Herkese tekrar yeniden merhabalar. Ee, alnımdaki geçen videodan alnımdaki şu şapkadan dolayı maşallah yazısı geçtiği için yeni bir video çekmeye karar verdim. Şehrin güneybatı kısmında bir araç e, satış yerine geldim. Bir video hazırlamaya çalışacağım sizlere. Buradaki araçlarla ilgili fiyatları göstermeye çalışacağım. Umarım yine keyifli bir video olur. Otopazarında görüşmek üzere. Satış alanına doğru geldim. E, yalnız yine sizlerden ufak bir ricam olacak. E, abone olmayı ve beğenmeyi, eğer videoları beğeniyorsanız tabii ki. E, ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınız anda yeni videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Şimdi fiyatlara bir bakalım. Ardından şu tarafta da bir yer daha var. Oraya da geçeceğiz. İki taraftan da size fiyatları vermeye çalışacağım. Şöyle bir alanın içindeyim ve yavaş yavaş fiyatlara bakalım. Fiyatlar bu arada dolar cinsinden. Şöyle bir Volkswagen T altı Caravelle iki bin on dokuz, iki bin motor, otuz bir bin üç yüz dolar. Yan tarafta bir Mercedes var. iki bin iki model araba, yirmi bin yedi yüz yetmiş dolar. dört çarpı dört bu arada. Bu alanda üst segment var. Yan tarafta ve diğer tarafta biraz daha uygun fiyatlı arabalar var. Bu da Land Rover on sekiz bin sekiz yüz seksen dolar. Burada bir Opel'in arabası var. iki bin on dokuz model bu araba. bir beş dizel. yirmi bin dokuz yüz elli dolar. Nissan Qashqai iki bin on dokuz model yirmi iki bin dokuz yüz elli dolar. Bu tarafta S U V'ler çoğunlukta. Yine Volkswagen Tiguan iki bin on dokuz model yirmi üç bin dokuz yüz doksan dolar. Yine burada bir Opel daha var. Opel Zafira iki bin on yedi model yüz seksen yedi bin kilometrede on altı bin dokuz yüz doksan dolar. Burada bir beş dizel Renault Talisman var. on beş bin dokuz yüz elli dolarmış bu araçta.
Orada bir B M W görüyorum. B M W iki bin on yedi model F yirmi diye geçiyor. on dokuz bin dokuz yüz elli dolar bu araba. Volkswagen Passat iki bin on sekiz model otomatik bir altı yirmi üç bin sekiz yüz elli dolar. Burada bir Peugeot var. iki bin on sekiz Peugeot üç yüz sekiz. Bu da otomatik bir altı dizel on beş bin üç yüz doksan dokuz dolar. iki nokta dört litre iki bin on yedi model otomatik yirmi beş bin dört yüz doksan dolar. Burada bir Insignia var Opel'in. Ee, iki bin on yedi model bir altı dizel on dokuz bin dört yüz elli dolar. Station bu arada bu araç. Skoda Octavia bir dört T S I sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz dolar, iki bin on bir model, yüz yetmiş dokuz bin kilometrede. Şöyle bir B M W var. iki bin on bir model yirmi sekiz bin dolar fiyatı. B M W X altı var burada bir tane. iki bin on beş model elli bir bin beş yüz dolar. Hyundai yine S U V bir nokta yedi T D I otomatik iki bin on sekiz model yirmi dört bin dokuz yüz elli dolar. Renault iki bin on sekiz model bir nokta altı yirmi bin dokuz yüz doksan dolar bu araba. B M W X üç iki bin on dokuz model iki litre kırk iki bin beş yüz elli beş dolar.
Yine B M W X üç iki nokta sekiz benzin on yedi bin üç yüz elli dolar. iki bin on iki model bu araba. Ford C-Max iki bin on dokuz bir beş dizel otomatik vites on altı bin dokuz yüz elli dolar. iki bin on yedi Infiniti bir beş dizel on dokuz bin iki yüz elli dolar. Şurada da bir Nissan X-Trail var. bir altı dizel iki bin on sekiz model yirmi üç altı yüz doksan. Burada bir Dodge gördüm. Otomatik kırk altı bin kilometrede üç nokta altı benzin yirmi dört bin dokuz yüz dolar bu araç. Yan tarafta bir Audi iki bin dokuz model iki litre dizel otomatik on dört bin dokuz yüz, on dört bin iki yüz elli dolar. Audi A dört Station. Ford Escape on dokuz bin sekiz yüz dolar, iki bin on dokuz model bir nokta beş benzinli ve otomatik. Renault'un bir arabası daha var. Renault on altı bin üç yüz otuz dolar, iki bin on sekiz model bir nokta altı benzinli. iki bin on sekiz bir Chevrolet. Evet, otomatik iki litre benzin on dokuz bin dokuz yüz doksan dolar. Toyota Verso S on bir bin yedi yüz dolar, bir nokta üç benzinli. G M C kaçmış? iki bin on dokuz model otomatik bir beş benzin on dokuz bin sekiz yüz dolar. Araçların çoğu genellikle burada benzin, dizel çok az var. Ya da dizel varsa araçlarda, dizel araçlarsa pardon, e, kilometreleri çok fazla oluyor. Burada bir Ford'u görüyorum. Ford Mondeo. Heh, iki litre T D I. E, otomatik on altı sekiz yüz elli. iki bin on yedi modelmiş bu. Station bu arada.
Mercedes Station Benz C serisi iki bin on dokuz model yirmi sekiz bin sekiz yüz seksen dolar. Ford Focus bir beş dizel bir araç, iki bin on yedi model on bir bin dört yüz elli dolar. Mazda altı iki nokta iki dizel otomatik iki bin on yedi model yirmi bin dokuz yüz elli dolar. Yan tarafta bir Toyota var. C H R iki bin yirmi model iki litre benzinli yirmi sekiz bin beş yüz dolar ve otomatik. Honda Civic Honda Civic Sport, ters koymuşlar bunu. Otomatik iki bin on yedi model bir beş benzin on sekiz bin dokuz yüz elli dolar. Audi Station A dört iki bin on yedi model iki litre dizel on dokuz bin yedi yüz elli dolar mekanik. B M W X iki otomatik otuz dört bin dokuz yüz dolar iki bin on sekiz model. Rengi de güzel. Burada bir Porsche. Porsche iki litre benzin otomatik iki bin on altı model kırk bir bin beş yüz dolar bu araba. Biraz ekonomik arabalardan Renault Clio'yu görüyorum. Renault Clio bir beş dizel iki bin on yedi model otomatik on iki bin dokuz yüz elli dolar. Suzuki Swift iki bin beş model bir üç benzinli dört bin dört yüz dolar. Peugeot üç yüz altı bin dokuz yüz doksan sekiz model bir dokuz dizel iki bin dört yüz elli dolar. Bu arada Türkiye'deki fiyatlar ne oldu bilmiyorum. Onu da lütfen, e, açıklamalar kısmında belirtebilirsiniz karşılaştırma yapıp. E, galiba bir Palio'da, şu anda eski model bir Palio'da minimum, e, seksen bin falan olmuştur diye tahmin ediyorum bu son doların durumundan sonra. Yan tarafta Fiat Marea. Evet, Marea. O da doksan sekiz model bir altı dizel, şey pardon benzinli bin altı yüz elli dolar bu araba.
Burada B M W'nin eski model bir arabası var. Bu da doksan dokuz, evet doksan dokuz model, üç bin dokuz yüz doksan dolar fiyatı. Mazda iki bin dört model bir altı benzin dört bin yedi yüz elli dolar. Mazda üç. Skoda Octavia iki bin on model bir altı benzin yedi bin dört yüz elli dolar bu araç. Türkiye'de Dacia Sandero Stepway, burada Renault Sandero Stepway. bir nokta altı benzin kırk beş bin kilometrede iki bin on sekiz model on bin dört yüz elli dolar bu araç. Türkiye'de olup olmadığını tam bilmiyorum. Galiba yok. Volkswagen Polo sedan bir araç. Burada çok fazla Yandex Taksi ve yine geçen videoda benim uygulama üzerinden kullandığım araç da Polo sedandı. E, bu araç iki bin on dokuz model otuz bin kilometrede on iki bin dokuz yüz elli dolar, bir nokta altı benzin. Mercedes bir nokta sekiz benzin iki yüz on bin kilometrede iki bin altı model yedi bin üç yüz elli dolar bu araba. iki yüz kırk yedi bin kilometrede iki bin on iki model altı bin dört yüz elli dolar Mercedes C iki yüz Station. Kia Ceed bir nokta dört benzin yüz on beş bin kilometrede iki bin on model yedi bin dört yüz elli dolar. Burada bir Ford Fiesta var. Tek kapı. bir iki benzin yüz otuz beş bin kilometrede beş bin yedi yüz elli dolar ve iki bin on model. Mazda iki yüz otuz beş bin kilometrede iki bin on dokuz model altı bin sekiz yüz elli dolar ve bir dört benzin. Peugeot iki yüz yedi bir dört benzin yüz yetmiş iki kilometre, yüz yetmiş iki bin kilometre iki bin dokuz model beş bin dokuz yüz elli dolar. Citroen C beş bir nokta altı benzin yüz seksen beş bin kilometrede mekanik iki bin on bir model ve yedi bin sekiz yüz elli dolar bu araba.
Peugeot üç yüz sekiz bir nokta altı benzin iki bin dokuz model yüz otuz beş bin kilometrede ve altı bin dört yüz elli dolar bu araba. Seat, Seat Ibiza iki bin on sekiz model benzinliymiş. on bir bin dört yüz doksan dolar araç. Peugeot beş bin sekiz iki bin on sekiz bir altı dizelmiş. on dokuz bin dokuz yüz doksan dolar fiyatı. Fiat Doblo gördüm. Fiat Doblo Maxi iki bin on yedi model bir nokta altı dizel on beş bin dokuz yüz elli dolar fiyatı var. Şurada bir Mercedes daha gördüm. Mercedes C yüz seksen iki bin on yedi bir altı dizel on sekiz bin yedi yüz elli dolar. Megane iki bin on sekiz model bir beş dizel mekanik on beş bin üç yüz elli dolar fiyatı. Fiyatları genellikle dolarla belirliyorlar. Belarus rublesi değil. Çünkü bazı arabaları yurt dışından ithal getirilebiliyor. Avrupa'dan ve özellikle Amerika'dan ufak bir vergi ödedikten sonra araca binip hayatınıza devam ediyorsunuz burada. Çok yüksek vergiler bildiğim kadarıyla yok. Burada iki bin on yedi var bir tane daha. bir beş bu dizelmiş. on üç bin altı yüz elli dolar. Araçlar genellikle Megane'lardan bahsediyorum. Çoğunlukla station oluyor. Nissan Micra iki bin on model benzinli yüz kilometrede dört buçuk litre yakıyor. yüz elli yedi bin kilometrede ve beş bin iki yüz elli dolar arkadaşlar. Nissan Micra. En sevdiğim araba markalarından bir tanesi Volvo var burada. Audi ve Volvo en sevdiğim araç markalarıdır. Çok fazla araç seçmem ama bu ikisine karşı çok büyük sempatim var. Volvo X C altmış iki bin on yedi model, e, iki litre dizel ve kırk iki bin dört yüz doksan dolar fiyatı var. Şurada bir Honda var. Honda'ya bakalım. Honda bir beş benzinli iki bin yirmi model otomatik otuz üç bin dört yüz elli dolar.
Tabii Honda'nın da hakkını yememek lazım. Özellikle konfor bakımından sevdiğim araçlardan bir tanesi de bu. Honda Accord iki bin on üç model otomatik on beş bin dokuz yüz dolar. Askerdeyken sevgili arkadaşım Cemal, izliyorsan kulakların çınlasın ve selamlar. Onun Honda arabasını çok kullanmıştım. Ekonomik arabalara bakalım derken Ford Mustang çıktı karşımıza. Ford Mustang'in fiyatı yirmi dokuz bin dokuz yüz elli dolar. iki bin on sekiz ve otomatik. Renk de güzel, mavi beyaz. Volvo S altmış iki bin üç model iki nokta beş benzinli beş bin sekiz yüz elli dolar. Volkswagen Caddy yüz altmış üç bin kilometrede dizel, iki litre dizel, iki bin on sekiz model yirmi üç bin beş yüz dolar. Chevrolet Cruze iki bin on iki model bir nokta altı benzin sekiz bin üç yüz elli dolar. S altmış iki bin on iki model bir nokta altı benzin on bin dokuz yüz doksan dolar. Citroen iki bin sekiz model, pardon iki bin dört model C beş beş bin dokuz yüz elli dolar. Opel Vectra iki bin sekiz model yedi bin yüz elli dolar, bir nokta sekiz litre. Ve yine bir Opel Vectra var burada. bin dokuz yüz doksan sekiz model üç bin üç yüz elli dolar, bir nokta altı benzinli bu araç. Bir tane de Renault Kangoo var. Renault Kangoo, evet, beş bin iki yüz elli dolar fiyatı. Fiat Brava bin dokuz yüz doksan yedi model bir nokta dört benzinli ve bin altı yüz doksan dolar fiyatı var. Bu Fiat Brava'nın tek kapı. Lada var burada iki bin on dokuz model bir nokta altı benzin mekanik altı bin üç yüz elli dolar fiyatı var iki bin on dokuz model. E, burada Lada çok fazla var, kullanılıyor. Çok güzel arabalar değil bildiğim kadarıyla. E, Türkiye'ye gelmedi bu modelleri. E, daha doğrusu yeni modelleri gelmedi. Galiba iki bin on dokuz sonrası Lada'larda bir problem yok. iki bin on dokuz ve öncesinde, e, burada problemli Lada'lar. Hyundai Accent bir dört benzinli otomatik iki bin yirmi model on üç bin dokuz yüz doksan dokuz dolar. Chevrolet Malibu araba bir beş benzinli otomatik iki bin on dokuz model on altı bin dokuz yüz elli dolar. Bazen ışık ve renk ayarlamalarını yapamıyorum çünkü hava parçalı bulutlu. Bazen güneş çıkıyor, bazen karanlık oluyor. Skoda Fabia altı bin dokuz yüz elli dolar. Burada bir Mazda iki var. iki bin sekiz model. beş bin dokuz yüz elli dolar. Yine burada Suzuki Alto varmış. iki bin dokuz model Suzuki Alto. dört bin altı yüz elli dolar. Burası da aynı zamanda sadece araba satış yeri değil, yedek parça kısmı da var. Şu karşıda gördüğünüz dükkanlar ve şuradaki de aynı şekilde yedek parçalar satılmakta. Bulunduğum yerde araba çeşitliliği çok fazla yoktu. Aşağıda açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. O linkten, e, arabalarla ilgili fiyatlara bakabilirsiniz. Açıkçası burada çok fazla çeşit yoktu. Aradığım çeşitler de yoktu. Biraz ucuz modellere bakmaya çalıştım ama bulamadım. Dediğim gibi aşağıdaki linkten, e, ulaşabilirsiniz internet sayfasına ve oradan da siz de fiyatları kontrol edebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, abone olmayı, beğenmeyi ki beğendiyseniz ve ardından bildirim zillerini açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.